Burası banyo.
Erkeğin madalyası var bizim amcaoğlu. İki lira veriyorlar, iki lira. Kilosu. İki lira ya. Yok, iki lira.
Duygu abla.
Hı.
Bak burası kapaklı.
Limon, limon şeyden dolayı.
<laughs> Şöyle banyosu mu? Dur, ışık tutayım mı ben? Dur şu nasıl? Duş kap. Duş şu abla. Şey, seramiklerin rengine bakmak ister misin? Gel bak. Şöyle. Seramiğin rengi.
Hmm.
Krem burası değil mi? Değişik bir malzeme var.
Evet.
Şey krem değil, böyle somon rengi gibi. Vestiyer.
Vestiyer.
Abi inan var ya biz çok mesleğe olmuş.
Şurası ne abla? Aa, burada senin gizli bölmen var Duygu.
Hmm.
Duygu buraya da. Ne yap biliyor musun? Şu askılıklı şeyler var ya, modada falan var böyle kıyafet asmak için.
Hı.
O köşeye attırıver. Ya da Veysel abi hani mobilya yap, oraya yaptıracağın zaman buraya da kullanışlı bir dolap, ayakkabı koymak için.
Hmm. Olabilir.
Yani şöyle ya da şöyle tüm değerlendirebilirsin öyle.
Olabilir.
O alan fazla
Ya gelişen teknolojiyle
Polyester deyince
Şuraya kahve köşesi. <laughs>
sekiz bin insan ikamet edecekmiş. sekiz bin çok ciddi rakamlar.
şey o yok ne yapalım?
Hayır.
Yani organizasyonları su
Yerim ya. Nasıl?
Evet, ne ya?
Gel gel Kayra gel.
şey
Yapma be.
tam detay değil yani bak.
Ben dur köşeye gitme.
Narenciye belki olabilirse.
Ay ışığım yanıyor.
Olsun.
Anne.
Çantamı bir tutar mısın? Yüzüklerimi onun içine koyacağım.
Bu süs ne? Duygu abla bak. Duygu.